Ne haber sevgilim?
İyi, senden?
İyi.
Nasıl gitti? Gittin mi yönetmenin yanına?
Evet, gittim görüştüm.
Nasıl geçti?
Ya ne bileyim, bir proje mi varmış, birine mi söz vermiş? Parayı beğenmedi bence ama neyse, önemli değil.
Para önemli tabii.
Ya 3 ay önce beni her Allah'ın günü arayan adam, yok şu projeyi çekelim, yok bu projeyi çekelim, yok şunu yapalım diyen adam bir diziye kapak attı diye götü başı ayrı oynamaya başladı ya. Ya anlamadım, bu insanlar ne çabuk değişiyor böyle. Ne ara bu kadar paraya temade oldunuz siz ya?
Gerilmiş gibisin.
Sinirliydim, tamam geçti, sinirliydim ama.
Pek geçmemiş anlaşılan. Başka bir şey mi oldu?
Yok, başka bir şey yok ya. Sen ne yaptın?
Hiç. Ben de evdeydim.
İşe gitmedin mi bugün? Niye?
Canım istemedi.
Ama hafta sonları yoğun oluyor diyordun. Başka biri mi bakıyor yerine?
Yok, kimse bakmıyor. Hafta sonları da yoğunuz evet. Ama gitmek istemedim. Ne?
Tamam, bir şey demedim ya.
Bu saatte içki mi içeceksin?
Şimdi ilk defa mı bu saatte içki içiyorum ya?
Hayır. Ama rahatsız oluyorum bu saatte içki içtiğinden. Ayrıca biz bu konuyu konuşmuştuk. Sen de özen göstereceğini söylemiştin.
Evet sevgilim, özen gösterdim. Uzun bir süre içmedim işte.
10 gün. Epey uzun bir süre.
Elif tamam, gerginim. Bir kadeh içeceğim o kadar, tamam.
Neyse. Zaten pek değişeceğini de zannetmiyorum.
Elif uzatma artık istersen ha.
Peki. Uzatmayayım. Ben ayrılmak istiyorum.
Ne? Hayır nasıl ya? Kafayı mı yedin sen? Ne demek ayrılmak? 40 yılın başı bir içki içtim diye insan sevgilisinden mi ayrılır ya?
Sadece içki içtiğin için değil. İçki zaten taşan bardağın son damlalarından bir tanesi. İlişkimize özen göstermediğin için, bana verdiğin sözlerin hiçbirini yerine getirmediğin için, işinin önüne beni koyduğun için. Kısacası başladığımızda çizdiğin karakterin ve portrenin şu anki halinle hiçbir alakası yok. O yüzden benim de ölen bir ilişkiyi seyretmek gibi mazoşist bir eylemim yok.
Sen iyi misin? Sen hap falan mı kullanıyorsun ya?
Başladık yine.
Ha?
Elif sen iyi misin, Elif sen ha falan. Doğru ya, benim anca söylediklerim aklı başında olmayan bir insan söyleyebilir.
Ulan sikeceğim şimdi senin başladık yine.
Tolga kabalaşma.
Yediğin önünde, yemediğin arkanda rahat mı batıyor kızım sana?
Sen küfürlü konuşursan ben de konuşurum, bunun sonunu yemez.
Ne olmuş? Sen kendini bir bok mu zannediyorsun?
Evet lan, evet kendimi bok zannediyorum.
Kimsin sen? Kimsin? Ha? Onu böyle yaptın, şunu şöyle dedin. Kızım iş yerinde benim ebem sikiliyor, ebem. Eve gelmişim 5 dakika bir dinlenmek istiyorum, yok. Onu da bana haram et.
Benim sana bir lütuf olduğumu, hayatında ne kadar önemli olduğumu, ne kadar vazgeçilmez olduğumu ben gittikten sonra anlayacaksın. Hem de öyle bir anlayacaksın ki.
Tabii canım anlayacağım. Çok iyi anlayacağım. Çünkü çok önemlisin. Neyin önemli? Neyin? Ne?
Doğru. Hiçbir şeyin senin için bir önemi yok. Her şeyi çözen, halleden, her şeyi bilen sensin ya. Tüm doğru kararları da sen veriyorsun.
Ne alakası var ya?
Ya Tolga Allah aşkına git bir aynaya bak ya. En azından insanların senin hakkında ne söylediklerini düşün. Ya biraz eleştiriye açık olsan ne olacak? İnan bunların hiçbiri için geç değil.
Karıya bak ya. Ulan hem ayrılıyor hem ahlak dersi veriyor. Nasihat veriyor. Lan senin karşında ilkokul bebesi mi var? Yok şunu şöyle yaparsan böyle olur. Yok şunu şöyle yaparsan böyle. Ama bunu da böyle yap şöyle olsun. Sen beni tanımadan önce ben manifaturacılık mı yapıyordum? He? Hayır. Ben o zaman da yapımcıydım. Şimdi de yapımcıyım. Ne değişti?
İşte değişen bu. Anlatıyorum sana, anlamak istemiyorsun. Ben senin arzuladığın değil, elde ettiğin kadınım. Anladın mı? Çünkü bana karşı olan arzun bitti. Ve bir başka arzuladığın kadın çıkana kadar da bu sıkıcı ilişkiye devam etmek istiyorsun. Çünkü diğer türlü senin konforun bozacak.
Ne demek lan konfor bu? Ne konforundan bahsediyorsun kızım sen? Ben senden ayrıldıktan sonra hemen başkasını bulamaz mıyım zannediyorsun?
Ya sorun birini bulman değil ki. Sorun birini arzulaman. Şu anda öyle biri olmadığı için güvenli limanda kalmayı tercih ediyorsun. Ta ki ben gittikten sonra. Cinselliğini doyurmak için yeni insanlarla tanışacaksın. Hatta belki eskilerini arayacaksın ama ne yaparsan yap. Sonuç hep aynı olacak. Her denemenden farklı sonuçlar bekleyeceksin ama yine de bir bok olmayacak. İşte o zaman senin dediğin gibi tıpkı ilkokul bebesinin okuldaki ilk günü gibi gözlerin anneni yani beni arayacak.
Öyle bir şey olmayacak Elif Hanım. Sen de benden ayrılacak göt yok. Tabii hayatında başka biri yoksa, ondan güç almıyorsan. Biri var. Biri var değil mi hayatında?
Neyi öğrenmek istiyorsun?
Soruya soruyla cevap verme kızım. Bu erkeklerin kaçma yöntemi. Bana dürüst ol. Ben senin hayatında varken biri var mı?
Hayatımda dediğin sen isen sen uzun zamandır yoksun. Ama evet, hayatımda biri var.
Ben daha 2 gün önce seviştik. Ben nasıl senin hayatında yokum ya?
Sen bana sevişmek mi diyorsun? Hı? Yoksa bacaklarımı açıp da içime girdikten tam 3 dakika sonra boşalıp üstümde mi kaldı? Ben buna sevişmek değil. Hayvanın teki rahatladı diyorum.
Sen bana demiyor muydun aşkım devam et diye? He?
Aşkım hadi sil. Hadi hadi devam et. Hadi köküne kadar hissetmek istiyorum. Buradan mı bahsediyorsun sen? Sen sevişirken benim suratıma bakıyor musun ya son aylarda? Hayır. Neden? Çünkü artık bu bedeni tanıyorsun. Keşfedecek hiçbir nokta kalmadı senin için. Elinin dokunduğu tenimi. Tenini heyecanlandıracak hiçbir nokta kalmadı. Vajina aynı ıslak vajina. Gözler aynı sertlikte. Boynumun arkasını öptüğünde tahrik olacağımı da biliyorsun. Ama bilmediğini ne biliyor musun? Bakmadığın gözlerim.
Bravo ya. Gerçekten bravo. Bunca yıllık yapımcıyım. O kadar oyunculuk gördüm ama seninki gibisini görmedim ya. Yatakta oynadığın yetmiyormuş gibi sevgililikte de oynamışsın. Ve ben saf salak sana inanmışım. Neden? Çünkü sana güvendim. Bencillik etmez dedim, merhametli dedim. Bana kimsenin inanmadığı zamanda sen bana inandın, elimi bırakmazsın dedim. Koynunda ağlarken seni bırakmayacağım diyen kadın geçmiş karşıma, yüzüme bakmadın diyor ya. Hayatında başka biri var diyor ya.
İşte tam da ilkokul bebesi durum. Onu söyledin, bunu söyledin, şu sözü verdin, o sözü verdin. Ya siz erkekler niye hep şartlara göre değerlendirirsiniz ki? Bir kadınla beraber olmak için başta 50 takla atın, sonra elde ettikten sonra öküze bağlayın. Ama biz yine aynı başlangıçtaki kadın olacağız değil mi? Ya biz sizi mezara kadar sevmek zorunda mıyız?
Öpüştünüz mü lan? Ha, öpüştünüz mü?
<laughs> Ve işte Schrödinger kedi sorusu da geldi. Öpüştü. Dokundu. Bir sonrakini sormaya cesaretim yok.
Siktir git Elif. Kime siktiriyorsan siktir ol git.
Siktirmek. Kiminle beraber olmak istiyorsan değil de siktirmek. Gören de seni entelektüel, modern, aydın, gayet açık insan zanneder. Ama konu kendisi olunca sikişmek gibi avam, aşağılayıcı kelimeleri kullansın sevgilisine karşı. Aa, pardon, pardon avamlığımdan dolayı. Ama senin vitrinle için hiç aynı değil.
Bitti mi?
Ne bitti?
Konuşman diyorum, bitti mi?
Sence?
Bilmiyorum, öyle sana soruyorum işte, bitti mi?
Hiç böyle düşünmemiştim. Ama evet bitti. Yarın eşyalarımı toplayıp çıkacağım. 3-5 bir şey kalırsa da sonra onları hallederiz. Birkaç rezervasyon vardı. Roma, Paris için. Onları da yarın ben iptal ederim. Sulubu da benim kartımdan almıştık ama sende kalsın. Zaten kartlarının şifresi bende var. Onu da yarın hesabından hallederim. Annemin fizyoterapist doktoru da senin arkadaşın. Ona görünmeye devam eder. Sonra da senin doktor Hasan diğer arkadaşına görünür ameliyat için. Ha bir de Hatice abla bu salı değil. Perşembe gelecek.
Gömlekleri. Ben bir hava alacağım ya.